bin dokuz yüz otuz iki yılında Bulgaristan'ın Kırcaali bölgesine bağlı Yiğitler Köyü'nde dünyaya geldi. Daha çocuk yaşta anne ve babasını kaybetti. Dedesi ve babaannesi tarafından büyütüldü. Okula gitmek için her gün kilometrelerce yolu yürüyordu. Ama o azmini hiç kaybetmedi. bin dokuz yüz ellilerin başında ailesiyle birlikte Türkiye'ye göç etti. Yeni yurdu Bursa oldu. Burada önce belediyede, sonra ticaret ve sanayi odalarında görev yaptı. bin dokuz yüz elli dokuzda kendi işini kurarak iş dünyasına adım attı. Çalışkanlığı, vizyonu ve insan sevgisiyle herkesin tanıdığı bir isim haline geldi. bin dokuz yüz yetmişlerde Bursaspor Kulübü Başkanı olarak Vakıfköy tesislerinin temelini attı. bin dokuz yüz seksenlerde yerel basına adım attı. Ardından sanayide Penguen gıda markasını kurdu. Ama onu unutulmaz kılan bin dokuz yüz seksen beşte kurduğu Balgöç oldu. Balkan Türklerinin sesi, umudu ve dayanışma yuvasıydı bu. Bulgaristan'daki asimilasyon baskılarına karşı soydaşlarının hakkını yılmadan savundu. bin dokuz yüz doksan birde Anavatan Partisi'nden Bursa Milletvekili seçildi. Halk ona Mümin Ağa, göçmen babası diyordu. Ne yazık ki yedi Şubat bin dokuz yüz doksan üçte Ankara yolunda geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybetti. Cenazesi Bursa Emir Sultan Mezarlığı'na defnedildi. Bugün hala adı dayanışmanın, mücadelenin ve vefanın sembolü olarak anılıyor. Mümin Gençoğlu, bir iş insanı, bir lider, bir gönül adamı ve Balkan Türklerinin hiç unutmadığı bir baba.